Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Bugün saatte en sevdiğimiz oyun Happy Wheels'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Bugün saatte dünyanın en çok beğenilmiş Happy Wheels maplerini oynayacağız. Bu video niye geldi? Çünkü diğer video çok güzel like gelmişti. Bu videoda eğer güzel like patlaması gelirse Happy Wheels kanalına şıp diye düşebilir. Yeni Happy Wheels hemen düşebilir. Bu videoyu çok güzel like gelirse şu an şıp diye düşebilir. Hala abone olmadıysanız benim şekilde abone olabilirsiniz ve dünyanın en çok beğenilmiş, en çok yıldız almış mapinden başlıyorum. Harpoon Dodge iki haritası almış en çok like'ı. yedi yüz kırk sekiz bin oynanmasına rağmen çok güzel like'lar almış. Kardeşim yok kadar like aldın. Hemen başlıyoruz. Kimle oynuyoruz? Harpoon. Bu var ya, çok güzel bence bu mapler. Harpoon Dodge. Ha bu şey. Tamam dur. Lazerlerden kaçmaca keyifsiz. Mims, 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 mims. Bak bu ananı lan. Ah, ah tamam dur. Sakin, sakin. Relax kardeşim. Bu arada Murtuzişko kardeşim. Şöyle durursa hiçbir şey olmaz. Temiz, kimiz, kimiz. üç D mi? Amık, ımık, amıca, amıca, amıca sakin, amıca. Tamam, mükemmel. Kolay oğlum ya, ben benim gibi bir pro için bunlar. Ha! Allahu Ekber. Ananı. Oha, bir şey olmaz, bir şey olmaz arkadaşlar. Apandist ameliyatı. Awesome. Allah dur, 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 dur. Ah, ay, ah. Mükemmelim. Oğlum haritayı ne kadar güzel yapmış herif. Klasik. Allah. Oh ye. Yeah. Hayır. Ha ha sikim. Oh, dibinden döndüm. Dibinden dönmeyecek keyif mims mims. Kardeşim şunu artık çıkarın belimden. Allahu Ekber, tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ne oldu sana? Ne oldu Murtizişko? Allah. Abi her an patlayabilirim ya. Nen. Nen. Ne oldu lan? Öldün mü lan? Thanks for playing. I hope you like it. Have a nice day. Vay, baya güzel. Dünyanın en çok beğenilmiş map buydu. Eğlenceliydi, adam çok uğraşmış. Dünyanın en fazla ikinci beğenilmiş map'i gene Guy Incognito'ya aitmiş. Harpoon Dodge. Bu da normali. Bakalım dünyanın çok beğenmiş İkinci map'i nasılmış? Adam kendi büyük ihtimalle ikide bayağı geliştirmiş. Az önceki pro bir şekilde geçtiğim için bununla geçeceğim. Easy. Imk, ımk, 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 ımk. Bunlar basit şeyler Kings. Oradan bana bir zor Harpoon Dodge sarar mısın? Bak şimdi bak. Havada geçeyim mi? Oba! Kafayı kafayı sallama aldığımız sürece kıçımıza girince bir şey olmuyor. Kıça gelince bir şey olmuyor arkadaşlar. Bu kıça gelince öldürmeyen mızrak. <laughs> Bir şey olmaz yani, popomuza girersin can bebe popona göre. Ah ah bu zor, bu zor. Hardcore, hardcore. Oh! Tövbe estağfurullah kardeşim yani. Bir şey olmuyor dedik de sen de kafamıza kadar soktun yani şimdi. Ah tamam. If you can pass this level. Allah dur. Oha! Lan ben ne kadar proyum. Ha, fake miymiş o? Fake değildi lan, geçtim lan ben orayı. Bileğimin hakkıyla kazandım bir kere, tamam mı kardeşim? Oha, top oldum.
Küçük espriler komik yorumlarda. Güzel map. Dünyanın en fazla beğenilmiş üçüncü map ise Tic Tac Toe düşmanları. Ha bu X O X mi abi? Bam sim dom sim sim. altıya bir X koy Babalikko. X O X yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir tane dörde O koydum. Şimdi oraya şey koysa bire bir X koymamız lazım. Hop. Kazanacağım abi. Net kazandım. yediye X koyacak. A beş tamam kazandım. yediye X koyarsam kazandım abi. Hı, Allah! Çok yanlış yere koydum. Ha kazandı herif. üçe koyarsa kazanmaz. Oha şu an her türlü kazandım lan. Net kazandım. Eren Babalikko bak. Bu saatten sonra kazanmama ihtimalim var mı? Her türlü kazandım abi. Yeah. Ah! Oğlum X O X lan işte. dokuza mı koymam lazım bir tane de? İlla çapraz mı yapmamız gerekiyor? Net kazandım. dokuza koyduğum an kazanacağım arkadaşlar. Bunu da koyamazsam abonelikten çıkıp bu videoya dislike atabilirsiniz. Kazandım. X O X, X O oldu işte, daha daha ne yapacağım, ne yapacaksın ya? Dikkat ediyor, burada çok fazla bug var diyor. Bence kazandım arkadaşlar. yediye koyduğum an bu iş biter abi. Mal X O X olmuyor ki, o oldu. O zaman dur ona göre oynayalım kardeşim. Kuralına göre oynayalım biz de yani. Sen bunu istedin manyak çocuk. İyi izle, win geliyor. Yes. Oyun kuralına göre oynamak istiyorsanız Eren Baba burada. Hep Guy Incognito diye birisi yapmış arkadaşlar en çok beğenilen mapleri. Level Editor versus You diyor. Level yapma şeysi versus ben. Wait for screen. Bakalım neymiş. Bayağı bu da like almış. Ne çıkacak Kings? English kardeşim. English'ten. Oha nasıl? Oha. Oha lan. Animasyon versus Minecraft. Oha. Mouse'a kafa attım Muhittin. Mahmut'la birlikte Happy Wheels'e karşı kapışıyoruz. Aha. Kardeşim sağda bir win alalım ya. Bu ne lan? Öldüreceğim mi lan beni ha? Öldüreceğim mi lan? Doğru söyle lan. Doğru söyle. Allah aşkına. Click here diyor. Oha adam bir mühendislik harikası mı yapmış? At. Sal beni. Adam asansör yapmış. Çek lan şu mouse'u. Çek lan şu mouse'u. Kardeşim beni bırak da bir win alalım ama ya. Bir sal da bir win alalım. Click the wall. Click here. Onun diyor şey yapmak için buraya bas diyor. Ben dalga mı geçiyorsun? Troll versus. Happy Wheels. Mouse kardeş benim sal kardeş. Hayır onu atma kafama. Onu kafama atma. Onu kafama. Ha. Nasıl oldu lan bu? Bunu nasıl becerdim lan kafamı patlatmayı? Kardeşim sakın onu kafama atmak gibi bir şey yapma. Az önce tekrar buraya geldik. Durduk yere kafamı patlattık. Sen tehlikeli bir Happy Wheels. Tehlikeli bir mouse'sun. Rica ediyorum barışabiliriz. Kardeşim Allah. Onu kafama mı atacak? Fast click. Ha! Çok hızlı bas diyor. Tamam bastım. Bu muydu lan? Ha keko. Ben bir şey basmıyorum. Kendi kendine yürüyor lan şu an. What?
Level at final boss. Bu ne oğlum? Oha. Final boss'u geliyor. Oğlum adam oyun yapmış lan resmen. Final boss kim? Şöyle gidem de. Aa! Dur. Hayır, ne oluyor? Hayır, hayır, hayır. Sakin. Bombi mi atacağız oraya? Oh tamam, ye ye ye. Hit the cursor diyor. Bir tane koyayım onu abi. He tamam, hayatta kala kala. Oh yeah. Ağzına vurduğumun mouse'u seni. Sen nasıl benim? Ah hay hu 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 ha sa si so si. Ha ha ha. Oh yeah. Imk mouse'u seni. Allah. Hayır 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 hayır. Mükemmel, milimi milimine. Milimi milimine. Ağzına vurdum mouse'un. Finish line. TikTok'ta click to finish line. Fake lan bu finish line. Abi kesin fake bu. Aha, gerçek mi? <laughs> Abi dalga geçiyor ya. Döverim lan seni. Thanks for playing. Ne kadar güzel yapmış lan adam. Guy Incognito'da. Yaşasın. Click Parkour Maker. Gene bu Guy Incognito'da yapmış. Bu da dünyanın en çok like almış beşinci map'i. Click Parkour Maker. Parkur yapıcısına tıkla diyor. Oha. Adam oğlum bu mükemmel map'ler yapıyor şaka maka. Merhaba ben Cemşit. İngilizce oynayacağım kardeşim. Bu arkadaş galiba arkadaş İspanyol Narcos'un ailesinden. Balls click. Kanka sen bana şuradan bir tane şundan ver. Ben parkur mu yapacağım şimdi acaba? Imk ımk ımk. Oha! Ne oldu lan? W. Click hangisini istiyorsun diyor. He. Şunu ver, renkli renkli güzel. Buradan devam mı? Devam ediyorum. Ölmeyelim. Oha! Oğlum sen nasıl bir map'ler yapmışsın böyle? Müzik seç diyor. Kanka şunu seçelim. Üçüncü müziği seçelim. Her se- Oha! Oğlum oha demekten yoruldum. Green olsun kanka. Yeşil bir şey yapalım. Mario geçtik. Type of level. Only keys and doors. Button with timer. Only keys and doors. Ne seçelim lan? Medium. Bunu seçelim bakalım. Buttons with timer diyor. Zamana karşı kapacağız. Sound. Dur dur dur. Orada bir şey daha seçeceğim. Sounds. Yes. Ses olsun. Enter here. Oha! Oğlum resmen oyun yaptık lan az önce. At this level you have to press buttons. Open the doors. Vay anasını. Hangisiyim ben? Ha, bunlara basarak oynuyoruz gençler.
Oh yeah. Vay anasını. Resmen map yaptık lan. Böyle bunlara basa basa oynayacağız. Sarıyı al kardeşim. Oradan zıplıyorsun böyle. Hop dur. Oradan böyle aşağı koşuyorsun bebişko. Vay anasını ya. Teknolojiye bakın lan. Adam Happy Wheels'tan böyle zıp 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 zıp. Aferin aferin. Ah. Şu mavi topu alman lazım. Senin lanet olası gülücük. Niye kapandı şimdi? Oha, bir de sürelerim var. Abi yandık. Mık mavi topu gel buraya. Koş, zamana karşı yarış yavrum. Zamana acaba final boss nasıldı? Şimdi onları da merak ettim, biliyor musunuz? Allah, burada kalma ihtimalimiz var. Hızlı çık. Ha. Ha. Tamam dur. Dur, stres yapma dur. Turuncu topu al reis. Reisişko Makayato. Buraya kadar iz izleyenler arkadaşlar yoruma Reisişko gülen surata vurayım yazsın. <laughs> Buraya kadar izleyenler yoruma ne yazsın biliyor musunuz bilmiyorum. Buraya kadar izleyenler yoruma buraya kadar izledim yazsın. Ve dakikayı da söylemeyin. Yoruma herkes desin ki oğlum millet manyak mı? Kardeşim niye o tuşu tekrar kapadın ki? Oğlum zor lan aslında şaka maka. Hadi koş. Koş kapanmadan. Yes. Win. Woohoo, thanks for playing. I hope you liked it. Have a nice day. Thanks bitch. Diğerlerini de oynayalım değil mi? Diğerlerini de oynayalım. Bu kadar gelmişiz yani. Ben hızlı hızlı açayım. Diğer o boss fight'ı falan da bakalım. Final boss run'da açtık bu sefer. Sound olsun ya sound. Bakalım şey nasılmış. Aa, boss'la kapışacağız. Kings. Aa, boss. <laughs> Ne diyor? At this level you will have to fight against. Tamam, bununla kapışacağız gençler. Böyle ağzına ağzına vuracağız galiba. Ha, bu Harpoon Dodge gibi. Böyle her seferinde bir tane koyacağız bu abi. Abicim öyle bakayım yavrum. Oba. Aa, ne kadar da komik. Hayır hayır, oraya gitme, oraya gitme. Ah, lan gitme. Tamam. Elektrik atıp duruyor şerefsiz. Ah! Bir tane daha koydum. Biz yeni boss'la çocuğuz lan. Biz koyarız. Allah. Ho! Lan bir canım gitti. Şerefsiz. Şerefsiz surat. Ha ye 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 kazandım. Ve final vuruşu Fatality. Aa, vurdum ağzına. Vay anasını be, teknolojiye gel. Dünyanın en çok beğenilmiş altıncı map'i Create a Meme Face. Yani arkadaşlar komik suratımızı yapacağız. Meme face'imizi yapacakmışız. Create a Meme Face. Hmm, troll face var burada. İngilizce oynayalım gene kardeşim. Click here if you choose this. Ha, hangi suratı seçeceksin diyor. Hangini seçecek la? Bunu poker face'i mi seçeyim? Bu var ya. Bu. Ben şunu seçmek istiyorum ya. Kendi bakalım komik suratımız nasıl olacak. Şimdi tepkileri seçeceğiz yüksek ihtimal. Yarim yarim. Ha, gözlük gözleri seçiyoruz. Ah, neyi seçelim? Şaşıyı seçelim mi? Bunu seçelim lan. Ateşli olsun. Angry. Al. Böyle saçma sapan bir şey çıkacak ortaya. <laughs> Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Cemşit yavrucum. Ağzımız nasıl olsun Cemşişko?
E, kawaii. Öpücük olsun mu? Kawaii olsun lan, çok tatlı. Kaka kawaii. I, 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 i. TikTokçular çıldırıyor. Haha, şapka seçelim bir tane. Aksesuar seçelim. Oh, Scar. Hearts nothing. Ne ne bak. Geri zekalı bir tip olsun lan. Tipi de bu olsun. <laughs> Çok saçma bir şey çıkacak şimdi ortaya. Hem gözleri şey hem kawaii böyle. Kawaii şirin gibi bir şey demek galiba arkadaşlar. Aha. Loading. Yeah, yaşasın. Sipariş meme suratımız yapılıyor. Ve çıkan surat. İşte bu. <laughs> Yani en gerizekalıca değil meme anasını. Şapka ne alaka? Surat ne alaka? Nasıl bir tipin var lan senin? Buna ne isim vermek istersin diyor. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu, bu manyak arkadaşın ismi olsun. Bu çılgın çocuğun ismi olsun. Bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Ben buna bir isim koymayacağım cidden. Yorumlara siz yazın. Komik bir isim bekliyorum. Bu arkadaşın ismi ne olsun? Ve Victory. Bu herif gerçekten güzel mapler. yedinci map Click Parkour üç diyor. Gene o abinin galiba. O abi işi çözmüş arkadaşlar. Yapımcı falan mı acaba? Play. İngilizce yap. Gene her seferinde soruyor. John, Steve, Mike. Ben John olacağım. Havalı. Havalı, havalı, avuç kafalı. Oha. Adam Happy Wheels kullanarak resmen farklı oyunlar yapmış lan. Kardeşim şimdi buradan bu anahtarı alıyorsun, tamam mı? Allah dur sakin. Kendimi şey gibi hissediyorum. Böyle hani çocukken tuşlu telefonları olanlar varsa bilirler. Bunu al diyor ve bas diyor. Aha dur. Ne yapacağız lan? What? Şu an çözemedim. He, kutuyu oraya koyacağız. İşte çocukken böyle. Tamam, buraya tıklanıyor. Oba, açtık kapıyı. Basic ama güzel oyunlar yapıyor. What? Oyun bitmedi. Ben bitecek sandım lan. Oha. Oha, küçüldüm. Oğlum <laughs> çok güzel lan. İşte böyle çocukken Atari oyunlarına da benzemiş aslında biraz. Havalı havalı. Bu John, John'a bir isim koyalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi biz karakterler isimleri koymayı severiz. Bu John'un ismini ben şu anda Selami koyuyorum. Bunun ismi Selami. Seloş Miloş bunun ismi. Mavi anahtarı al bakayım Seloş. Çok havalı bir tipe benziyorsun. Havalı tipleri biz burada sevmeyiz değil mi arkadaşlar? Biz burada Muhittinleri severiz. Kardeşim şuradan hızlıca gidersen. Yakışıklı, yakışıklı Seloş. Şunu alalım kardeşim. Selami. bir üç on dört tane altını ben ne ara aldım ya? Bir de canımız var bu arada. Aa, kazandım. Yeah. Oo, dolar. Oley, yaşasın. yedi lira oldu neredeyse. Tabii ki sevinirsin lan pezo. Hayırlı olsun, güzel mi? En çok oynanmış yedinci sekizinci map galiba arkadaşlar. Harpoon Dodge. Oğlum adam full beş yıl. <coughs> Koronalı Eren is here. Arkadaşlar kusura bakmayın, boğazıma korona kaçmış. Allah korusun, tövbe estağfurullah.
<clears throat> Harpoon Dodge üç. Harpoon Dodge karşınızda, gene Guy yapmış bunu. Yeşil ışık. Karşım yolla harpunu. Bunlar velet işleri biliyorsun. Bir ki bak, kıçıma bile kılıç girmeden halledeceğim. Oha. Bu adam map işini çok iyi yapıyor. Kıçıma bile girmedi. Hiçbir yerime girmeyecek lan. Hiçbir yerime sokamayacaksın. Senin lanet olası Harpoon Dodge. Oha, hiçbir yerime sokmadı cidden. Çünkü ben bir proyum. Ben bir proyum. Ben bir... Kardeş oha, Matrix. Imk ımk. Süper lan. Bu zor mu? Ha, bu zor mu şimdi? Bam! Ananızı avradınız siz. <laughs> Şekil yaparak kapatayım dedim de olmadı. Oha! Aha! Çok kötü girdi lan. Bu sefer beni patlatamayacaksın lan. Ağla! Akvaryumda Eren Babolekko Caves. Oh oh ha! Yes. Oh, hardcore mu? Yok lan. Hardcore olsan kaç yazar lan? Çok yazarmış arkadaşlar. Kardeşim yavaş, ayağımı kopar, ayağımı koparma. Oh oh. Ay dur, burası çok hardcore'du. Bu buna dalga mı geçiyorsun? What? Dalga geçiyormuş. Ha, komik çocuk. Ha, şey, seni gidi komik maloş. Tatlış komişko. Murtaza'la gene mükemmel bir final. Hope you enjoy. <clears throat> You win. Yes. Ölmenin on yolu map'i gene en çok oynanmış dokuzuncu map. En çok like almış. Hem oynanmış hem çok like almış. Click here to see. Oo, ha bu şey. Şimdi bu bu bak bu bu Muhittin, tamam mı? Kılıcı almış, döner bıçağını almış eline. Onun nasıl öleceğini gör diyor. Nasıl ölecek? <laughs> O yüzden rahatsız mısın? Niye portalın içine kılıç attın ki? Aha Mario. Mario burası nasıl öleceğini gör bakalım. Nasıl öleceksin Mario'cum? <laughs> Her zaman böyle olmuyordu. Normalde betona kafa attığın zaman onun patlaması gerekiyordu. Baltrov oynayan Cemşit. Oh shit. Evet öldü. Bu, bu basit, bunu hep yapıyoruz biz arkadaşlar. Thunder. Aha yıldırım çarpacak. Kaç oradan. Kaç oradan. Galiba diyor yağmur geliyor diyor. Yağmur gelmedi. Sen gittin, sen cennete gittin şu an. Impossible jump. <laughs> Kanka bu impossible jump değil, direkt öldürdüğünüz çocuğu attınız anasını satayım. Matrix. Burada öl bu ölmez bu. Oo kardeşim. Şekilsin ha. Şş, bak bu ölmedi diyecektim ki öldü. Döner bıçağından kaçıyor arkadaşlar. With hate string. Camı kırmaya çalışıyor. Camı kırmaya çalışıyor. Çılgın. Come on. Come on. on saat sonra. Aha kafama atacağım. <laughs> Rahatsız bu Muhittin, yemin ederim rahatsız ya. Mastery, o gizemli buton. Aa, burada bir buton var. Benim ismim Murtaza ve buna basmam lazım. Gerizekalı Murtaza. Her bulduğun butona basmayacaksın arkadaşlar. Parkura tıkla diyor. Bu galiba parkur yapmayı seviyor bu Guy Indocik Goluk Golocik de. Cuk guluk gulu. Nasıl atlayacaksın oradan? I can do it. Hadi you can do. Öldün. Benim suçum bu lan. Artist. Eee? What? Benimle bir alakası yok lan. Oğlum ben o altını nasıl alayım? Ben tıklamam gerekiyordu onu. Tamam, kırmızıyı al bakayım. John. Hey John. Bunun ismi John'du bildiğinizde. Hadi you can do it. You can do it. You can do it. Bence bu arkadaşlar bizi gondikliyor ya. Bu altınla alakalı. Yürü git lan. Bu bizi gondikliyor ya. Şş. Minecraft. Buna bas ve kazan diyor. Minecraft'ta kendi kafanı mı saplayacaksın kazmayı Murtazacığım? Evet yavrum, mükemmel. Elmas buldu. Oley! Ama Creeper her zamanki gibi gene şaşırtmadı. Adam çizgi film yapıyor ya. Vay anasını ya. Thanks for playing. Yaşasın. beş yıldızı sonuna kadar hak ediyor ya. Ve bugüne kadar en çok like almış onuncu map ise Domino Effect. Bakalım bu nasılmış? Gene aynı abimiz yapmış. Cemşit'le Domino Effect. Click here. Bastım Kings. Oha. Gene burada bir John'un siyah akra, siyahi akrabası var. Adam domino mu yapmış cidden? Oha. Oğlum sen biliyorsun lan bu işi. Vay anasını ya. İzlemesi bayağı keyifli. Hadi oturalım izleyelim. Git bakayım yavrucum. Yavrucum yavaş yavaş. Cemşit'cim bak. Acelen yok. Acelen yok. Aşure beklemiyorsun evde. Yavaş yavaş git Cemşit'cim. Yavaş yavaş. Hadi topla aynı hizada gitmeye çalışacağım bak. Hah kardeşim hızlanma. Fake atma lan. Biz yavaşlayak dedik, sen hızlanıyorsun ya. Mario'yu öldürme. Mario'yu öldürme. Ah kaç Mario. O asansör. Allah benim de binmem lazım. Allah'tan salmamışız ha. Öyle yavaş yavaş gideyim diyordum. Mario. Eyvallah kardeşim, buraya bıraktığın için çok teşekkür ediyorum. Mario ile mi buluşacağız? E dalga geç. <laughs> Komik. Ih. Buradan gitmemiz lazım. Mario'cum kapıyı açar mısın yavrum? Mario'cum şu kapıyı aç lan artık. Ne olacak? Buradan mora basıyor. Yavrucuğum git şu kapıyı aç Mario'cum. Aferin. Bas o, bas o şeye. Nasıl birebir modelleyebilmiş lan bunu? Yavrum şu siyah butona basman gerekiyor galiba yavrucuğum. Eyvallah eyvallah. Ha, ona aşağı atacak. Buton atanların çok olsun kardeşim. Adamsın. Adam, senin yanağını yerim. Ve buradan devam ediyoruz. Parmaklar birbirini parmaklıyordu. Tüm parmaklar. Potion. Buradan da Minecraft'a geldik. Oğlum bu niye en çok like alan map olmamış? Biraz uzun olduğu için mi? Oo, Vendetta. Güzeldi. Güzel maplerdi. Ben eğlendim oynarken. Siz eğlendiyseniz buraya like atmayı sakın unutmayın. Ve hala ailemize birleşmiş şekilde abone olmalısınız ve daha çok hepimiz istiyorsanız buraya like atmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.